Şu an monitör altmış hertz'de gibi aynı.
Ne oluyor ya? Vardır bir dümen. Bir çözenek dümen.
Bence de vardır bir şeylerde.
Konuş artık.
Kanka şimdi şovumu izlemeye hazır mısın?
Hazırım.
Oğlum ölmedi. Şimdi şovumu izlemeye hazır mısın?
O zaman karıyı da vururum yani. Böyle de bir adamımdır biliyorsun. Oyun niye at... Bence monitör altmış hertz'e geçti ya. Böyle olmaması gerekiyor çünkü.
Söyle de yapmaya devam edeyim.
Ulan var ya, vallahi yapıyorum bu sporu ya. İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Hey.
Niye burada yangın var? Ve söndü şu an. Burada birileri mi var?
Bu arada sorgulanır bu arada.
Buraya birileri girmiş bu arada, ben sana söyleyeyim.
Tezgah var diyebilir miyiz?
Var. Bir şey olmuş burada. Bir şey yakılmış. Buranın çıkışı dışarıdan mı sadece? İçeriden geliyor.
Alalım şu tepedeki şeyi ya.
Yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ölüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim.
Bu oyundaki hayvanlarda hiç zeka yok ya.
Yapay zekası kötü mü?
Oğlum mesela at bizi görünce ses çıkarıyor. Aksine yaşamak için susması gerekmiyor mu ama?
Bizce de çok doğru bir tespit bu.
He.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Düşürdüm birini.
Ben de ben, ben hemen kaldırdım mesela beni. Aha, aha gördüm gördüm, geldi geldi.
Hızlı ol. Burada beni artık gerisi sende, gerisi sende. Onu alacaksın.
Öldürdü mü lan? Öldürdüm işte bu.
Şimdi öldürdüm diyorsun. Bak buna ne diyoruz? Gameplay. Yalnız adamı adam beni ilk gördüğünde nasıl yattı aşağı?
Shut the fuck, shut the fuck değil.
Bak bize pusu kurmaya çalıştılar. Oğlum bak öyle olmaz.
Aynen öyle.
Bize birebir gelin yenersiniz.
Oğlum hayır.
<laughs> Bize pusu kurmayın ama.
<laughs> Biz pusu kurarsak yeniliriz zaten size.
Bak burayı yaktım. Adamı ne yaptım? Buradan oynamayı zorladım.
Çok iyisin.
Harikasın kardeşim ya.
Hemen yağmalayalım.
Kardeşim abi. Harikasın.
Beyazlı nerede?
O oh, pistolümü de çektim.
Senin silahın nerede evlat? Sadece cesedin mi var burada?
Adamın silahlarını aldım aldım.
Oo, bu ne garip bir silahmış la.
Neymiş o tüfek mi?
Görünürken daha farklıydı.
Romero yetmiş yedi mi?
Yo.
Oo, bu neymiş la böyle?
Dur oğlum, ben alamamışım ki onu. Lan oğlum.
Aa bu. Ah. Koyuyorum.
Güzel mi?
Çok güzel. Yere koydum.
Yarım saattir onu almaya çalışıyorum. Ben hala alamıyorum.
O alevli.
Kanka.
O güzelmiş. Alevli severim.
E benim ikinci silahım ne oldu? Bu mu daha iyi acaba?
Bilmiyorum.
Neyse. Diğerini de yağmaladım hadi. Nerede öldürdün sen onu?
Ee, diğer... Aa ben onu seninkini yağmalamadım. Nerede? Şurada bak.
Avcı yağmalanıyor. Bunlar bir de dizilip girmişler ha.
Ha?
Dizip girmişler bir de.
Evet. Bu alev mermili olan senin silahın mı?
Ben bir can basayım. Yok, alev mermisi yok. Bunda normal mermi var.
Yok o değil ya. Benim elimde şu an alev mermili bir şey var da.
Ha evet, onu ben attım. Güzel o kanka, haberin olsun.
Güzel güzel. Zevkine hayran kaldım.
Yerini karıştırıp aldım da önemli değil. Ben tüfek yeter bana. Uf oğlum, bu ne taramalı gibi duruyor bu.
Okey. Taramalı gibi zaten herhalde. Bir denemek lazım onu da.
Dur bakayım. Onunu sikeyim, taramalı bu. Onun Mosin Mosin Nagat Avomat.
Abonman mı?
Avotmat.
Benim fakirlik.
Kanka bu silah var ya, benim yeni favorim.
Aa,
Ve bu silahla öldüremedi geri zekalı.
öyle değil mi kardeşim ya?
Niye?
Belki belki kör belki kördür.
Oğlum pusu kuracaksın bu silahla.
La oğlum belki o kız kördür.
Hı.
İnşallah ölmem.
Söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Boss burada.
Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
İki boss var.
Ee, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi, söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur, gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Ee, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam.
Karga var sağda.
Tamamdır.
Ses geliyor. Boss kesiyorlar. Duyuyorsun değil mi? Ama böyle niye çok uzaktan gibi geliyor?
Evet. Aşağı katta mı kesiyorlar acaba?
Hmm.
Ne oluyor oğlum?
Çok.
A- Aşağıdan geliyor sesler.
Bak soldan da ses geldi. Şu an kanka yine sıkıştık burada ya.
Sıkıntı yok, çıkarız ya. Biz ne zaman çıkamadık? Sadece benim iki büyük diş canım kaldı, o kadar.
Vallahi. Hmm.
Nasıl yaparız, nasıl yaparız? Solda bir kapışma var hatta. Ee, içerideki adam boss'u kesti.
Bence
Bizle beraber dört. Diğer boss'a artık kimse gitmiyor herhalde.
bence bence sen girersin tak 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 tak.
Tabii efendim.
Vallahi kanka silah çok sekiyor gibi de bir his var ama. Şöyle bir tane basılı tuttum da ne yaptı amına koyayım görsen. yüz otuz beş metreye vuruyormuş.
Basılı tutunca
Onların sikeyim diğeri. Oğlum diğeri de yakın mı acaba? Onun sesini mi duyuyorum ben?
bak çıkışa da yakınız, haberin olsun.
Buranın aşağısı kanka da buraya direkt bu evden girmeyiz herhalde. Aşağıdan giriş yok mu buraya? İlla evden mi gireceğiz?
Bilmiyorum. Başka yerden.
Adam şu an ateş etse ikimiz ölürüz.
Evet.
Dur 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 dur. Duydun mu?
Duydum.
Ses vermeden aşağı sızdık kanka. Tamam. Dışarıdan mı gelen var?
Dışarıdan gelen var.
Yapma ya. Biraz kötü oldu.
Önce dışarıdakilere pusu kurup sonra içeridekileri vurmamız yok mu?
Tamam. Mecbur mecbur. Yoksa kanka götten yeriz. Nereden geliyorlar?
Şuradan.
E hadi. Ses kestiler sesi ya.
Açayım kapıyı, direkt gireyim mi?
Kanka bekleyelim ya diğer adamlara.
yüzde elli dokuz oldu. yüzde elli oldu. yüzde elli beş.
Çünkü biz girmeye çalıştığımız zaman onlar gelecek.
İçeride burada.
Ama buradan mı girecek ya onlar?
Keşke keşke Romero yetmiş yedimi bırakmasaydım ya. Burada da giriş var.
İşte o kanka. Karıştı işler ya.
Kanka bence direkt maskeli beşler baskını yapalım ya.
Tamam.
Gireyim içeri. Sağdan aç kapıyı. Bir polis özel harekat girişi yapalım gel. Salla orayı kanka. Aç kapıyı, sola bakıyorum ben.
Dur bir dakika. Yok gözükmüyor. üç, iki, bir. Ses var solda. Evet. Bak işte kanka. Gelemeyiz oraya da.
Vallahi çok korktum. Çatapat koymuş. Var mı dinamitin yani?
Diğer havai fişeği de patladı. Arka arka arka. Ananı sikeyim, görmüyorum. Anlamadım ki. Birilerini yaktı. Kanka buraya girmeyecektik ya.
Aldım oğlum seni.
Aynen dinamite öleceksin şimdi. Ben öleceğim bu arada ben de. Oğlum ne yaptılar adamlar? Gördün oğlum aşağıda. Ha?
Ah benim bir Romero yetmiş yedim olacaktı var ya.
Tabii efendim.